Domatesli köfte yapacağız. Setiğimiz ve salçamız. Soğanımız, marulumuz, sarımsağımız, maydanozumuz, limonumuz, domatesin içine domateslerimizi katıp yoğuracağız. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Yağımızı ocağa koyduk ve ardından büyük ateşle kızmasını bekleyeceğiz. Şimdi limonumuzu sıkıyoruz.
Ama Çeri, papağanlar çok üzgün görünüyor. Sonra, şimdi bir tane kaldı.
Şimdi iyice bir sıkıyoruz. Atalım altını. Şöyle alıp götürelim. Ve şimdi de kızgın yağımızı içine döküyoruz. Bismillah. Sırada maydanozumuzu eklemek var. Ve şimdi de son yoğurmalarımızı yapacağız ve tabağa servis edeceğiz. Ve köftelerimizi topak topak ettikten sonra tabaklarımıza diziyoruz. Köftemiz hazır, servise de hazır. Afiyet olsun.